Faiz sebep, enflasyon sonuçtu ya. Ne oldu? Yalancı Pinokyo TÜİK rakamlarına göre enflasyon %36. Piyasa rakamları enflasyon %80. Faiz düştü %14. Enflasyon aldı başını gidiyor. Hayat pahalılığı aldı başını gidiyor. Zam zam üstüne gidiyor. Siz hala faiz sebep, enflasyon sonuç diyorsunuz. Bu nasıl bir yönetme anlayışı? Daha doğrusu yönetemem anlayışı. Gerçekten ülkeyi çok kötü yönetiyorsunuz. Bu enflasyon rakamları Türk milletine büyük bir bedel ödetiyor. O zaman size tavsiyemiz şudur. Faizi düşürdük diye övünürken, doları 13,5'a çektik diye sevinirken, akaryakıt zamlarını, doğalgaz zamlarını, elektrik zamlarını bu millete nasıl reva görüyorsunuz? Bu zamları derhal geri çekiniz. Bu zamlar bu milletin kaldıramayacağı ağır bir yüktür, ağır bir bedeldir. Gübre zamları, elektrik zamları, gıda zamları, ev kiralarına yapılan zamlar, millet perişan. Asgari ücrete %50 verdiniz, bir gecede %50'yi topyekün geri aldınız. Milleti kandırıyor, milleti soyuyor, milleti aldatıyorsunuz. Bu millet bunun hesabını sizden soracaktır.